Ben yokken neler oldu acaba? İçimden bir ses hiç de iyi şeyler olmadığını söylüyor ama dur bakalım. Ruhum ne oldu? Çözebildin mi neler olduğunu?
Hayır, hiçbir şey çözemedim. İnşallah biz yokken ortalık çok karışmamıştır.
Ay, ay çok eğlendim kocacığım.
Ben de karıcığım, ben de.
Ne? Karıcığım kocacığım mı?
Aman Allah'ım, bunlar resmen evlenmiş ya.
Alçak, onu öptün.
Ruhsar delirme, ben değil, robotum öptü.
Olsun, robotun öpüşmesine bile dayanamıyorum.
Kocacığım, yarın da hayvanat bahçesine gidelim mi? İneklere saman atar eğleniriz. <laughs>
<laughs> Tabii karıcığım, sen nereye istersen oraya gideriz. <laughs>
Bu robotu yok etmekten başka çare yok galiba.
Ben pijamalarımı giyip geleyim canım, tamam mı? Sen de bu arada kanallara bak, çizgi film falan var mı, tamam mı canım?
Tamam, tamam, tamam. Hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça, hoşça kalın.
Ey Allah, bir an beni yok ediyormuşsun gibi geldi ha.
Evet, bu işte bitti.
Maalesef daha bitmedi. Ben hala kanunen bu salakla evliyim.
Evet, ne yapıp edip onu boşanmaya razı etmeliyiz.
Mazhar kocacığım, neredesin? Anladım, saklambaç oynamak istiyorsun. Armut, armut, çık ortaya, çık ortaya. Elma dersen çıkma, armut dersen çık. Armut, armut.
Robotun kaldığı yerden sen devam et. Ama öpüşmeye kalkarsan oyarım gözlerine, haberin olsun.
Aa, burada mıydın? Ben de seni arıyordum.
<laughs> Buradaydım, burada herhalde gözünden kaçmışımdır.
Gözümden de kaçamazsan öpücüğümden de.
Dur, dur, dur.
Gel öpeceğim seni.
Kız dur, kız. Hastayım, sana da geçer. Hastayım, hasta.
Hasta mısın? Ne hastası?
Kibar kulak olmuşum.
Kibar kulak mı? O da ne? Hiç öyle bir şey duymamıştım.
Ya işte kaba kulak diye bir hastalık var ya, kulaklar, yanaklar şişer. İşte aynı hastalık, onun gibi bir şey. Kibar olunca şişmiyor.
Ya geçmiş olsun kocacığım.
Tamam, bir şey değil. Sağ ol, teşekkür ederim. Otur şöyle, otur otur. Otur bak Reyhan, artık e, seninle konuşmamızın zamanı geldi.
E, hep konuşuyoruz ya Canikom.
Yok öyle konuşma değil. Dinle şimdi beni. Ee, evliliğimizde yolunda gitmeyen bir şeyler var. Umarım sen de hissediyorsundur.
Evet hissediyorum. Yatağın yerleri çok sırtıma batıyor. Bir an evvel yatağı değiştirmemiz lazım.
Bak sen adi robota, bu salakla bir de yatmış.
Yani bu benim tıpkımın aynısıyla mı şey yap... Ah.
Neyse ki robotuna cinsellik olarak bir tek minicik bir vida koymuştum.
Ah, oh, neyse. Ha, neyse Reyhan, ne diyordum? Ben sana şunu anlatmak istiyordum. Ben senden boşanmak istiyorum.
Olabilir ama ben istemiyorum.
Reyhan saçmalama, biz seninle evli kalamayız.
Mal gibi de kalırız.
Seninle kırk yılın başı evlenmişim, kesinlikle boşanmam.
Ama biz seninle çok farklıyız Reyhan, her şeyden önce mesela en başta kültür farkı var.
Kültür farkı mı? E olsun canım, sen de bol bol çizgi film seyrederek benim kültürüme yetişirsin zamanla. Ne olacak ki?
Aa, kapı çalıyor, ben şu kapıya bakayım, siz de bir şey yapmayın. Ya sen de bir şey yapma burada. Öf, ah Mazhar, ah! Ah Mazhar, ah! Ah, kanka gel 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 gel. Ne haber lan kanka?
İyiyim iyiyim, ben iyiyim de senin iyi olman şu tablet işini düzeltmene bağlı. Önder Bey'in sana tanıdığı son şans bu.
Son şans mı? Ne demek oluyor bu?
Kovulduğunu ne çabuk unuttun be oğlum.
Ya de demek kovuldum ha?
Olsun, biz böyle de mutluyuz değil mi kocacığım?
Gerizekalı robot, yemediği halt kalmamış. Neyse tamam kanka, ben hallederim.
Olsun, biz hallederken de mutluyuz değil mi kocacığım?
Mükemmel. Bravo Mazhar, bravo. Senin gibi usta bir reklamcıdan beklediğim iş buydu.
Ee, sağ olun. Elimde olmayan nedenlerden ötürü sizi biraz üzdüm ama önemli olan işin sonu iyi bitti ya.
Zararı yok evlat. Tekrar işine dönebilirsin.
Teşekkür ederim Önder Bey. altmış sekiz ruhu üzerinizden eksik olmasın.
Olmayacak Mazhar oğlum, olmayacak. Karlı kayın ormanında.
Aman neyse bunu hallettik. Bakalım Reyhan'dan nasıl boşanacağız?
Hayrola kanka, daha yeni evlendin, ne çabuk boşanmak istiyorsun?
Meğer hata yapmışım be kanka. Olmuyor Reyhan.
E bravo yani. E seninki zaten yanan sobanın el yakıp yakmayacağını anlamak gibi bir şeydi kanka. Pardon.
Haklısın, haklısın kanka. En kısa zamanda boşanacağım.
Kocam kocam, canım kocam, sana nefis yemekler yapacağım. Böylece parmaklarını yiyeceksin. Kocacığımın parmaklarına bir şey olmasın. Keşke böyle lezzetli yemekler yapmasam. Yemeğin lezzetini biraz kaçırayım da kocacığımın parmakları kurtulsun. Olamaz. Öbür tarafta bile bu kadar salağını görmedim.
Allah!
Hoş geldin kocacığım.
Allah!
Sana en sevdiğin yemekleri yaptım. Yağda sürpriz yumurta ile yoğurtlu ayran yaptım.
Ha, öyle mi? Çok güzel. Bana yaklaşma da gripim sana geçmesin.
Grip mi oldun? Sana hemen ıhlamur kızartayım.
Ya istemez. Allah istemez. Üf.
Mazhar, bu salaktan hemen ayrıl, yoksa onu manda tezeye yapacağım.
Tamam hayatım, sinirlenme, hallederiz, hallederiz.
Allah kahretsin, şimdi hatırladım. Evdeki en son ıhlamuru geçen gün bilgisayarın virüs kaptığında iyileşsin diye bilgisayarına dökmüştüm.
Reyhancığım bak ben ne diyeceğim. Ben de geçen gün hukuk fakültesinde okuyan bir arkadaşıma rastladım. Okulunu bitirip hakim olmuş.
Aa, yan hakim mi orta hakim mi?
Orta hakim. Her neyse konumuz bu değil. E, çocuğa ilk boşanma davasında bir jest yapmak istiyorum. İlk olarak bizi boşasına ne dersin?
Niyeymiş o?
Canım arkadaş işte. Daha önce de bir arkadaşım doktor çıktığında ilk tedavisini bende yapsın diye kafamı yarmıştım. Onun gibi bir şey.
Hayır, ben senden boşanmam.
Reyhan ne olur gözünü seveyim. Bak, söz veriyorum eğer boşanmayı kabul edersen her istediğini yapacağım.
Söz veriyor musun?
Evet.
İyi. Ama ben yine de boşanmayacağım.
Reyhan delirtme insanı.
Bak Mazhar, ben senden ancak bir kişinin isteğiyle boşanırım. O da kayınvalidem Menkıbe Hanım boşan derse olur.
Ama Reyhan...
Aa, dur tamam tamam. Sanıyorum bu işi hallederim.
Nasıl halledeceksin?
İşte böyle.
Minik kuş, minik kuş.
A- anne!
Değil, robotu.
Aa, Menkıbe Hanım teyze anneciğim, siz ne zaman geldiniz?
Ben şimdi geldim kızım. Ha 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 ha.
Menkıbe teyze anneciğim, ben oğlunuzdan şikayetçiyim. Bana sürekli boşanalım deyip duruyor.
Reyhan satılmamış, zeka düzeyi bir sincaptan birazcık daha fazla. Dıt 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 dıt. Mazhar'dan hemen boşanmanı istiyorum Reyhan. Mazhar sana yaramaz. Seni Ruşen amcanın oğlu Sedat'la evlendireceğim. Sedat da karısından yeni boşandı. Onunla çok mutlu olacaksınız. Ha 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 hay.
Peki Menkıbe teyze anneciğim, siz nasıl isterseniz öyle olsun. Zaten Mazhar Bey'in vidası da oldukça küçüktü. Sizden boşandığım için kusura bakmadınız değil mi Mazhar Bey? Ama ben ne yapayım, anneniz öyle istedi.
E madem annem öyle istedi, bize de onun isteğini yerine getirmek düşer.
Yani. Ya siz zahmet etmeyin Mazhar Bey, ben bakarım.
Valide Sultan geldi.
Yanımda da Görümce Sultan geldi. Hoş geldiniz Menkıbe Hanım teyze. Size bir müjdem var.
Ay yoksa şehzademiz yola mı çıktı ha? Yakında babaanne sultan mı oluyorum?
Yo, biz Mazhar Bey'den boşandık. Müjdemi isterim.
Ne? Ne? Ne dedin sen?
Hem de bu sabah boşandık.
Püh! Allah seni kahretmesin emi.
Allah'ım Allah'ım, inanamıyorum. Ama siz istemiştiniz ya.
Fesübhanallah! Salak mısın kızım sen? Ha, salaksın tabii. Hazır kırk yılın başı sizi evlendirmişken ne diye boşatayım ki?
Ruşen amcanın oğlu Sedat'la evlendirmek için tabii ki. Sen Mazhar'dan ayrıl, seni Sedat'la evlendireceğim demediniz mi bana?
Dur, dur kafana bir vurayım da. Olmayan beynin çalışır belki. Gel buraya kaçma, kaçma. Salak seni salak. Sırılsıklam salak. Kaçma diyorum sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El